Bu bebek sıkılmış. Eski makyajı çıkaralım. Ona daha kalın kaşlar yapalım. Saçları aslan yelesine benziyor. Uçları keselim. Kamuflaj kumaşından pantolon yapalım. Her yerde kaba dikişler ve yamalar var. Onları yıllardır giyiyor. Ekose gömlek de yıpranmış görünüyor. Will cebine güzel taşlar koyuyor. Ayakkabılar sanki yüzlerce kilometre yürümüş gibi yıpranmış. Ama umrunda değil. Sadece bir defter ve kalemle bile mutlu olabiliyor. Bir gün William ve annesi bir ormanda yürüyorlardı. Aniden ağaçların arkasında terk edilmiş bir karavan fark ettiler. Bu harika.
Wow.
Daha yakından bakalım. Önce William koştu. Anne, hemen geliyorum. Burası güzel. Anne, içeri gel.
Hey.
Bak, burada döşek bile var. Ve bir gitar da var. Aa, gençken gitar çalardım.
Ah.
Anne birkaç nota hatırladı. Aa, biraz dinlenme zamanı.
Mhm.
Will günlüğüne yazmaya başladı. İkinci genç Will'in tam tersi. Sizi Miranda ile tanıştıralım. Büyüleyici kirpikler ve kaşlar çizelim. Sarı saçları altın gibi görünüyor. Altın pullardan yapılmış bir elbise herkesin dikkatini çekiyor. Bir tütü ekleyelim. Altını çok seviyor ve başında parlayan bir taç var. Herkes onun gerçek bir prenses olduğunu bilmeli. Miranda muhteşem bir konakta yaşıyor. Aa, günaydın. Öğle yemeği vakti gelmedi mi? Üstümü değiştireceğim. Ne güzel bir elbise. En son moda şovundan. İtalyan tasarımcıları çok seviyor.
Mhm.
Tacıma ihtiyacım var. Ve tabii bileziklere de. Ne kadar çok, o kadar iyi. İşte bundan bahsediyorum. Tatlım, özel bir alışveriş günü planladığımızı hatırlıyor musun?
Hmm.
Sürücü arabada bekliyor. Geliyorum anne. Anne çöp kutusunda eski bir şişe buldu. Bundan bir şeyler yapabiliriz.
Mhm.
Yarısını keselim. Bir şişe kapağıyla üstünü kıvıralım. Şişe kirle kaplı. El yapımı lavabo yakındaki bir ağaçta asılı. Anne etrafa bakıyor. Bu şişeyi kullanmanın bir yolunu bulacağım.
Uh-huh.
Anne, ne zaman su alacağız? Evet, oğlu ona bir fikir verdi. Birlikte lavaboyu ağaç gövdesine bağladılar. Will, buraya gel. Sonunda saçını yıkayabilirsin.
Mhm.
Anne yıkanmasına yardım etti. Şimdi daha da temiz olacağım.
Bir strafor parçasını bu şekilde dörde bölelim. Bunları basılı nakit para resimleriyle kaplayalım. Milyonerler için kanepe hazır. Ve para ve mücevherlerle kaplı. Bu mobilyaya sahip olan her kimse her şeyi karşılayabilecek durumda olmalı. Bayağıdır tadilat yapmadık. Yeni bir şey istiyorum. Tasarımcımızı arayalım. Yeni bir kanepeye ne dersin? Çok geçmeden uşak onlara muhteşem bir kadife kanepe gösterdi. Olamaz. Bu kötü. Kanepenin parayla kaplanmasını istiyorum. Aa, böylesini nereden bulacağım? Bir fikrim var.
Uh-huh.
Vay canına. Mükemmel kanepeyle geri geldi. Bu çok daha iyi.
Wow.
Harika. Üzerine biraz daha hazine koyalım ve laligram için bir fotoğraf çekelim. Kovalar için kapaklara ihtiyacımız olacak. Kulplar için çatal iğne ucu kullanalım. Kovalar metalik ama her yerde pas var. Telden kulp ekleyelim. Her iki kovayı da tutmak için bir dal kullanalım. Çok açım. Mısır lapası ister misin?
Hmm.
Harika, süper. Ama yakacak oduna ihtiyacım var. Hemen getiririm anne. William biraz yakacak odun topladı. Ateş çok sıcak. Geri çekil. Bir tencere de getirdim. Ama suları yok.
Hmm.
Neyse ki yakınlarda bir gölet var. Will taş atma alıştırması yapıyor ve anne kovaları suyla dolduruyor. Onları bana bırak. Ben taşırım. Gel bakalım benim küçük yardımcım. Anne suyu kaynattı. Biraz yulaf ezmesi ekledi ve akşam yemeği hazır. Nefis.
Wow.
Afiyet olsun tatlım. Ahşap bir masayı beyaza boyayalım. Süsleyelim. Aa, ne güzel bir masa örtüsü. Çok güzel görünecek. Dekupaj için tutkalla kaplayalım. Oyma ve altın ekleyelim. Anne ve kızı hareketsiz oturamıyor. Uşak nerede? Hey! Buradayım hanımefendi. Ne istersiniz? Biraz öğle yemeği.
Mhm.
Tamam, hemen döneceğim.
Uh-huh.
Uşak tatlılarla dolu bir tepsi getirdi. Iy, bıktım şunlardan. Hepsi çok sıkıcı. Uşak B planına geçiyor. Biraz fast food ister misiniz? Bu çok daha iyi.
Mm.
Zenginler yemeklerinin tadını çıkarıyor.
Köpük kağıt şerit üzerindeki açıklıklar hazır. İğneler ve payetler ekleyelim. Ve iğneyi kısaltalım. Ne ilginç bir yüzük. Bu tef kulağa çok hoş geliyor. Dans etmeden duramazsınız. William karavanının her köşesini kontrol ediyor. Aa, bir saat. Harika. Bu çekmecede ne var? Vay canına, bir kaykay. Sonunda pratik yapabilirim. Başka bir kutuda da bir tef buldu.
Wow.
Çok havalı ses çıkarıyor. Demek müziğe olan aşkım sana da geçmiş. Hadi birlikte çalalım. Aile müzik çalmak için şehre gitti. Bir şapka çıkarıp çalmaya başladılar. Onlar harika bir ikili. William'ın tefi ritim oluşturdu ve annenin gitarı her şeyi güzelleştirdi. Yaptıkları müzik dinleyicilerin ilgisini çekti. Dinleyiciler onları o kadar çok sevdi ki para vermeye başladı. Tam da o sırada zengin bir iş adamı geçiyordu. Sokak müzisyenlerinden çok etkilendi. Bu yetenekli müzisyenleri desteklemek için bir servet harcarım. Çok teşekkür ederim. Anne, arkadaşlarımın hepsinin evcil hayvanı var.
Hı hı.
Hangi evcil hayvanı isterdin? Buldum. Unicorn istiyorum. Onlar gerçek değil ama. Hayır, gerçek. Hemen bir unicorn istiyorum. Bu zor. Ne yapacağız? İstediğim bu muydu? Anne bir sırtlan gibi giyindi ama sanırım işe yaramayacak. Aa, bu korkutucu. Altın bir ata ne dersin?
Hı.
Ama boynuzu nerede? Boynuzsuz unicorn mu olur? Aa, doğru. Unicorn boynuzunu kuzenine verdi çünkü. Oradan alıp hemen takabiliriz. Miranda çok mutlu. Hayali gerçek oldu. Bir masa hazırlayalım. Kartondan koltuk yapıp çalışma alanı oluşturalım. Koyu renkli ahşap gibi görünmesi için bu şekilde boyayalım. Masa eski ve dengesiz. Dikkatli olun. William sınıfa en son girdi.
Hi.
Ama acele etmemeliydi. Çok hızlı oturdu ve sandalye dağıldı. Sınıf arkadaşları ona gülmeye başladı. Bunu düzeltmenin en iyi yolu bant.
Uh-huh.
İşte al. William bu şekilde sırasını tamir etmeyi ve aynı zamanda bir arkadaş edinmeyi de başardı. Kartondan parçalar yapalım. Şişlerden bir çerçeve yapalım. Parçaları bir araya getirelim. Altına boyayalım. Altın kumaş artı bir sentetik dolgu katmanı. Mükemmel yumuşak bir koltuk ve sırt anlamına gelir. Umarız burada Miranda çok çalışır.
Müdür geç gelenleri girişte bekliyor. Burada ne görüyorum? Öğrencilerin böyle görünmemeleri gerekiyor. Aa Miranda, çok güzel görünüyorsun.
Wow.
Çabuk sınıfa git. Dersimize başlayalım. Bize tatilinizi nasıl geçirdiğinizi anlatır mısın? Kansas'ta aileme yardım ettim. Ben de bir ormanı keşfettim ve terk edilmiş bir karavan buldum. Sonra sıra Miranda'ya geldi. Aa, dinleyin şimdi. Bali'deydik. Sonra Avrupa'yı, Alpleri ve tabii ki Disneyland'ı gezdik. Ne güzel maceralar yaşamışsınız. Öğrencilerimiz tatillerinde çok eğlendiler.